Çok güzel kokuyor.
Ama ben yapmadım. Annen yaptı.
İyi de börek değil ki. Saçların çok güzel kokuyor.
Öyle mi?
Oho! Bize börek gelecek diye bekliyoruz.
Ben de size yardımcı olmak için hemen böreği alayım dedim.
Tamam.
Yalancı.
Al sen. Ay elin yanmasın, dikkat et.
Hop.
Al bakalım.
Hadi çocuklar geç kaldık. Hadi bizi bekliyorlar. Kızım Rasim nerede?
Rasim, Aslı.
Gel hazır mı?
Aa, çok yakışmış.
Nasıl olmuş?
Dur şunu düzelteyim.
Aslı!
Müşterim yollamış hediye.
Geldim. Hadi çıkalım, hazırım.
Sana da günaydın dayıcığım. Doktor olduktan sonra bir selam sabah kessin vallahi.
Ne doktoru dayı ya? Daha okulumun bitmesine 2 sene var.
Sen benim için doktorsun artık. Bertu, nişanlı gelmiyor mu?
Ya abi toplantısı varmış, gelemiyor. Ama prensesin hediyesini unutmadı.
İyi hadi o zaman hadi.
Hep mesaide kendisini bir göremedik.
Ya.
Daha dur. Bu eve gelecek. Önce bir kaynana var, görümce var, elti var. Bu iyi günler o.
Bak deden orada. Koş bakalım dedeye hadi.
Dedem gel. Gel. Hoppa. Ay. Hoş geldin. Bak pastanı. Hadi. Hadi çocuklar. Hadi. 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 Nasılsın, iyi misin? Bayağı getir işte. Hoppa. Gel bakalım. Gel bakalım. Ramşom sağ ol. Sağ ol. Gel, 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 gel. Nasıl, beğendin mi pastanı? Hadi üfleyelim. Önce bir annecik yaksın.
Hadi bakalım üfleyelim. Ama önce dilek tut, olur mu?
Hı?
Hep böyle mutlu olalım, hiç ayrılmayalım.
<laughs> Hadi üfle bakalım. Bravo. O da oldu.
Aferin. İyi ki doğdun Nihan. İyi ki doğdun Nihan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Nihan.
Hadi bakalım hediye faslı. Kurabiyem. Bu kolye bana anneni bağışladı. Bundan sonra da seni korusun. Al bakalım annesi güzelce tak. Ben de saçlarını tutayım.
Evet. Beğendin mi?
Evet, çok beğendim dede.
<laughs> Bu kadar mı yani?
Hani hediyelerimiz nerede? Hadi.
Hadi oraya geçelim. Al bakalım. Bak tek tek bak bakalım hepsine.
Hop. Oo!
Vay vay vay.
Oo, gel bakalım.
Hop.
Biraz sol, biraz sol. Hop. Hop. Birazcık sol. Hafif sol. Hediye durağına geldik. Hadi bakalım. Aç hediyelerini.
Al bakalım. Taksicinin hediyesi bu olur. İlk arabanı biz alalım.
Canım Hasan dedem. Tam istediğimi almışsın.
Kurban olsun senin deden.
Vallahi İstanbul'da gezmedik, oyuncakçı bırakmadık.
Çok güzelmiş anneciğim.
Nihan. Bak en sevdiğim masallardan aldım sana.
Yaşasın, her gece okuyacaksın değil mi amca?
<laughs> Okuyacağım tabii. Gel buraya. İyi ki doğdun. Al bakalım küçük aşkım, bu da Ramço amcandan, tamam mı?
Tamam.
Al bakalım tatlım.
Bakalım onda ne varmış acaba?
Al bakalım. Bu da benden çitlenmek.
Ya bana çitlen demesene. Ne güzel ismim var benim. Sen Nihan ismini sevmiyor musun?
Sevmez olur muyum? En çok o ismi seviyorum. Ama benim onu söylemeye pek dilim dönmüyor.
Hadi bakalım. O zaman pastadan önce fotoğraf çekiyoruz. Herkes toplansın.
Hoppa!
Hop. Nereden çekmek lazım?
Gel hadi.
Tamam mıyız? Gülümseyin, çekiyorum. Çektim.